Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün fıstıklı şöyle kolay ve gösterişli güzel bir model yapacağız inşallah sizlerle. Modelimizin yapımında böyle kenarlar desenin ortası boş bir yazma kullanacağım. Yazmamın içindeki şöyle şu iki rengi kullanacağım sadece yapımında. 20 numara tığ kullanıyorum yapımında. 20 numara tığ şart değil, istediğiniz tığı kullanabilirsiniz. Eliniz hangi tığa alışkınsa. Bu fıstıkların yapımında normal yapacağım. Aynı boyutta yapmak için fıstık yapamayanlar için şöyle pipetle de aynı boyutta fıstığı yapabilirler. Şu ip numaramı vererek başlayayım numaralarımı. Nar çiçeği ipin numarası 350 çizmeli 350. Şu mavi ipin numarası kaplan 343 numara. Şimdi modelimizi gösterelim. Evet, modelimiz şu şekilde kolayca yapılabilecek tek fıstıklı böyle güzel bir model. Dediğim gibi bu fıstıkları normal hem tığ ile yapacağım hem de aynı boyutta yapmak için pipet ucunu kullanarak hepsini aynı boyutta yapabilirsiniz. Bir de fıstık yapamayanlar için büyük bir kolaylık bu pipet. Şuradan hemen yapımına geçelim. Yazmamın tabandaki tığ battılar ikişer zincirle çekilmiş. Öncelikle başlangıç kısmını nasıl başlayacaksınız? Tığ battıyı ipi tutturduktan sonra şöyle bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğim çok küçük değil. Buraya 1, 2, 3 defa başına sarıyorum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane tığ battı atlayarak 6. tığ battıya batıp 2, 2, 2, 2 çıkarıyorum. Buradan 1, 2 tane zincirimi çekip başına sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane dolgu yapıyorum buraya. 10 dolgumu yaptıktan sonra şu sıradaki tığ battıya tığımı batıyorum. Battıktan sonra buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincir çekip hemen şu tepesinden şöyle batıyorum. Buraya 1, 2, 3, 4 zincirimi çekip hemen yanındaki zincirin üzerinden tekrar batıyorum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek dönüyorum. Şuradaki yapmış olduğum yuvanın içerisine 1, 2, 3, 4. 4 tane bu şekilde battıktan sonra tekrar şuradan hemen zincirin üzerine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane sık iğne yaptıktan sonra buraya 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğne yapıyorum ve şuradan sıradaki tığ battının içerisine tığımı batıp bir zincir çekiyorum. Bakın yuvamızı bu şekilde oluşturacağız. Buradan hemen örümceğimi yapıyorum. 1, 2, 3 tane başına sarıp 1, 2, 3, 4, 5 tane atlayarak altıncının içerisine batıp ikişer ikişer çıkarıyorum. 2 zincirimi çekip buradan dolguları yaparak taban kısmının yeşilini devam ettiriyoruz. Bu kadar yeter. Şu bir taneden anlarsınız. Şöyle başlangıç kısmını gösterdim. Buradan aynı şekilde devam ettirilecek, gidecek. Şimdi fıstıklarını hem pipetle hem normal olarak fıstık yapımını göstereyim sizlere. Şuradan şuraya çektiğim 3 zincirin içerisine tığımı batıyorum.
Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincirimi çektikten sonra bakın bu şimdi pipetsiz aynı şekilde aynı boyutta pipetle de yapacağız. Yukarıya kaldırıyorum, altından alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 tane ilmek aldıktan sonra topluyorum. Bakın şuraya tekrar kapatmadan batıp bunu buraya iyice sıkıştırıyorum. İçinden geçiriyorum ve kapatarak bitiriyorum. Bakın bu boyutta fıstığı yaptım. Şimdi bu fıstığı aynen yanına bir de pipetle yapalım. Şuradan tekrar <clears throat> alalım ve yuvamıza bu şekilde batalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincirimizi çektik. 15 zincir çektikten sonra ipimi uzatıyorum. Bakın pipetin tepesine takıyorum. Aynı boyutta. Bu fıstık oyası yapamayanlar için çok avantajlı bir şey. Her şekilde yapabilirler. Buradan takmaya başlıyorum. 2. Bunun da aynı şekilde tepesine 30 tane ilmek takacağım. Pipetin tepesine.
Pipete aynı şekilde 30 tane ilmeği taktıktan sonra bakın pipetin şu altından tığımı girip buradan pipeti çıkarıyorum ve bunu şimdi topluyorum aynı şekilde. Şöyle toplayalım. Bakın topladık. Topladıktan sonra hemen bu tepeye tığımı batıp içerisinden çıkarıyorum. Güzelce sıkıştırıyorum. Buraya zinciri bir çekip bunu buradan koparıyorum. Bakın. Bu tığ ile normal elimle yaptığım, bu pipetle yaptığım. Böyle büyük fıstık yapmak için yapamayanlar için bu şekilde pipet kullanıp pipetle kolaylıkla fıstıkları yapabilirsiniz. Daha sonra şu ipleri arkaya kesip yakacağım. Şimdi çok uzun oldu. Şuradan uçlarından birazcık keseyim. Arkadan çakmakla yakılacak. Evet, bakın oyamız bu şekilde gayet kolay. Püf noktalarıyla pratik. Pipetle de nasıl yapıldığını gösterdim. Bu pipetle yaptığımız fıstık, bu normal yaptığımız fıstık. Gayet kolay, güzel ve hoş bir fıstık oyası. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.